Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah.
Ebu Müslim-i Saftar, evliyanın büyüklerindendi. Bir gün gemiyle yola çıktı. Yanında çok kimseler de vardı. Aniden ters yönden bir rüzgar çıktı. Dalgalar yükseldi, gemi batacak gibi oldu. Gemide olan yükü denize attılar, yardım istediler. Ebu Müslim diyor ki, bizimle beraber gemide kim olduğu bilinmeyen bir köylü vardı. Yanında bir mushafı vardı. Oradan kalktı ve mushafı elinin üzerine koydu ve şöyle yalvararak dua etti: Ya Rabbi, eğer bir kimsenin elinde dünya sultanından bir mektup bulunursa, hiç kimse ona saldıramaz, zarar veremez, belalardan emin olur. Mushafı kaldırdı ve Ya Rabbi, bu senin kitabındır, bunu bize verdin. Ellerinde senin kitabın bulunan kullarını suda boğmak keremine yakışmaz. Bizi tehlikeden kurtar. Derhal dalgalar döndü ve deniz süt liman oldu ve sağ salim gittik.
Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah. Hay kalbi zikrullah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah.